Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, of Kariyolalarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. At olur da depmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerden çifte de güller bitmez mi? Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. İstemem büyük kızı, küçük.
Sheraton Hotel. Nilüfer Çatı. On üç.
Saat üç buçuk Esadaş. Pamukkale Turizm. İstanbul Konfor. Saat üç buçuk. Metro Turizm Kuşadası Söke Didim. İstanbul Konfor. Sakarya V I P Turizm İzmit Adapazarı Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. Uşak Anadolu Turizm. Kamil Koç. İstanbul Konfor. Saat üç buçuk. Kamil Koç, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu. Lüks Yalova Seyahat. Efe Tur. Saat üç buçuk. Ali Osman Ulusoy. Pamukkale Turizm, Salihli, Sarayköy, Denizli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç buçuk. Pamukkale Turizm, Çanakkale, Geyikli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç buçuk Sinop Türkay Turizm, Ankara, Çankırı, Kastamonu, Boyabat, Sinop, Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Saat üç buçuk üç dört İstanbul Konfor yayınlanan. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu Esenler, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç buçuk Ali Osman Ulusoy, Kamil Koç. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Of Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Cizre İtimat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kütahyalılar, Kütahya Simav, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm.
Uludağ Turizm. Bugün onuncu ayın onu terminalde mercimek çorbası keyfi. Bugün onuncu ayın onu Bilecik Seyahat iyi yolculuklar diler. Kaptanım saat kaçta kalkıyorsunuz? Bugün yine çekeceğim kaptanım. Cizre İtimat. Cizre İtimat'a iyi yolculuklar dileriz.
Bunun Instagram'da mı Facebook'ta mı paylaşıyoruz?
Saat on beş elli beş. Sarıkız Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Metro Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Gaziantep Seç Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler.